Arkadaşlar merhaba, hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bu videoda üniversite öğrencileri için 10 tane tavsiyemi paylaşmak istedim. Umarım faydası olur. İlk tavsiyeyle başlayalım. Birinci tavsiyem, not ortalamanızı yüksek tutmaya çalışın. Ben üniversitenin özellikle başındayken not ortalamasının ne kadar önemli olduğundan çok haberdar değildim açıkçası. İş hayatında hiç işimize yaramayacağını zannediyordum. Erasmus için de not ortalamasına göre bir sıralama yapılıp ona göre yerleştirildiğimizden haberim yoktu. O nedenle birinci sınıfta not ortalamamı yüksek tutmaya çok fazla çalışmamıştım. Bir de sanıyorum her üniversitede benzer şekildedir. Boğaziçi'nde ilk sene çok fazla farklı bölümlerden ders alıyorsunuz. İşte sosyolojiye giriş, psikolojiye giriş, humanities diye bir ders vardı mesela, insanlık tarihi diye çevrilebilir sanırım. Bu tip, bir de tabii matematik var, ekonomi var. Bunların da ilk giriş derslerini alıyorsunuz. Hepsi bir araya gelince benim için açıkçası bir küçük şok etkisi yaratmıştı. Dolayısıyla ben bu dersleri geçsem yeter, not ortalamasını çok düşünmeyeyim diye düşünmüştüm. Ama sonra ikinci sınıfta yönetim danışmanlığı diye bir alanın varlığından haberdar oldum. Ve yönetim danışmanlığı hakkında çok fazla mit vardı. Başka bir videoda bunları da konuşuruz. Ama işte not ortalaman 3'ün altındaysa zaten hiç başvurma, zaten hiç hazırlanmana gerek yok, hiçbir şansın yok gibi şeyler duyduktan sonra ben ikinci sınıfın ikinci döneminden itibaren not ortalamamı yükseltmeye çalışmaya başladım. Yanlış hatırlamıyorsam o zamanlar ortalamam 2.75 civarındaydı. 3.5'lara kadar çıktım ama en son yönetim danışmanlığı teklifi almamla birlikte o bir tekrar hafif düştü. Dolayısıyla 3.23 ile mezun oldum. Bunun yanı sıra Erasmus için de mutlaka bir okulunuzun belirlediği minimum ortalama oluyor ve ÖSS'ye benzer şekilde nasıl ÖSS puanınıza göre üniversitelere yerleştiriyorsanız Erasmus için de Erasmus'a başvurduğunuz okullar arasında not ortalamanız göz önüne alınarak bir benzer yerleştirme yapılıyor. Dolayısıyla not ortalamanız ne kadar yüksekse istediğiniz okula gitme şansı o kadar artıyor. Dolayısıyla ben not ortalamanızı mümkün olduğunca yüksek tutmanızı tavsiye ederim. Nerede işe yarayacağı belli olmaz. İkinci olarak Erasmus demişken mutlaka Erasmus'a gidin arkadaşlar. Yani hem bunu İngilizcemi nasıl geliştirdim videomda bahsetmiştim. Onu da nasıl yapıldığını bulabilirsem şuralara bir yere koyarım. Hem İngilizce konuşma açısından, yani artık etrafınızda Türkçe'ye dönemediğiniz insanlar olduğu için acayip İngilizceniz gelişiyor. Bunun yanı sıra hiç kimseyi tanımadığınız, anne ben hasta oldum atla gel diyemediğiniz bir yerde hasta olmak ya da hiç dilini bile bilmediğiniz bir yerde internet bağlatmak inanılmaz sizi geliştiriyor. Konfor alanınızın dışına çıkarıyor ve özgüveninizi arttırıyor kesinlikle.
Ben Erasmus için Berlin tercih etmiştim Almanya'da. Berlin aslında birçok açıdan Erasmus için çok iyi bir şehir. Çok tavsiye edebilirim. Birincisi çok kozmopolit. Çok fazla farklı yerden, farklı kültürden insan var. İkincisi bir Avrupa şehri için oldukça ekonomik. Ben gittiğim zamanlar tabii 2014'te gitmiştim. O zamanlar Euro 2.75 civarındaydı ve Türkiye'den daha ucuzdu hatırlıyorum. Benim kiramdan daha ucuzdu. Mesela bir kahve o zamanlar Türkiye'de 8 lirayken orada 2 euroydu. Yani yaklaşık 5,5-6 liraya çok güzel bir kahve içebiliyordunuz gibi. Şu anda fiyatlar nasıl olmuştur bilmiyorum ama tahmin ediyorum ki bütün Avrupa ülkeleri arasında karşılaştırırsak muhtemelen hala en ekonomik yerlerden biridir diye tahmin ediyorum. Çünkü her ne kadar euro alıp başını gittiyse de bütün Avrupa ülkeleri hep beraber gittiği için Berlin hala onlara kıyasla iyi bir yerdedir diye tahmin ediyorum. Üçüncü olarak mutlaka farklı ilgi alanlarından, farklı bölümlerden arkadaşlar edinmenizi tavsiye ederim. Bu arkadaşlar sayesinde hem daha önceden çok fazla tanımadığınız, belki ön yargılı olduğunuz insan gruplarına farklı bir açıdan bakmayı öğrenebilirsiniz. Çok muhafazakar bir aileden gelen birinin bakış açısı nasıl olur, neden öyle düşünür? Ekonomik açıdan çok sıkıntı yaşamak insanın karakterini nasıl şekillendirir? Ekonomik açıdan çok bolluk içinden gelen birinin de sıkıntıları olabilir mi? Bu sıkıntılar neler olabilir? LGBTQ bireylerin sıkıntıları neler olabilir? Onları nasıl daha iyi anlayabiliriz? Gibi farklı geçmişlerden gelen, farklı ilgi alanlarından gelen insanlarla arkadaş olup onların nasıl düşündüğünü, onların neler yaşadığını anlarsanız aslında hem ön yargılarınızdan yavaş yavaş arınıyorsunuz hem de bu sizi günün sonunda bambaşka bir insan yapıyor. Bir de tabii ki üniversitede tanıdığınız arkadaşlar günün sonunda sizin profesyonel çevrenizi oluşturuyor. O nedenle bu arkadaş çevrenizi ne kadar geniş tutarsanız o kadar fayda var. Bunu yapmak için de hem tek başınıza elinize bir kitap alıp ya da onu bile almadan gidip kantinde oturabilirsiniz. İnsanlarla bu şekilde tanışabilirsiniz. Ya da daha bunu sistematik bir şekilde yapmak isterseniz mesela bir kitap kulübü başlatabilirsiniz. Ya da sizi insanlarla iletişime geçirebilecek, sizin de ilgi alanınıza uygun bir kulüp başlatabilirsiniz. Bunun birçok farklı yolu var. Dördüncü olarak size tavsiyem mutlaka üniversite kulüplerine girmeniz. Ben daha önce Instagram'da yaptığım bir soru cevapta bunun en büyük pişmanlıklarımdan biri olduğunu söylemiştim üniversite yıllarına dair. Hala aynısını düşünüyorum. Bunun sebebi de şu: hem öğrenci kulüplerinde kazanılan arkadaşlıklar bence gerçekten çok sağlam oluyor. O şekilde kazanılan arkadaşlıkların hala sıkı bir şekilde devam ettiğini gözlemliyorum. Hem de aslında profesyonel çevrenizi geliştirmek için de çok iyi bir yol. Çünkü öğrenci kulüplerinin genelde hemen hemen hepsi konferanslar düzenliyor ve bu konferanslara Çeşitli sektörlerden, çeşitli alanlardan bir sürü isim geliyor konuşmacı olarak. Ve dolayısıyla siz o konferansı düzenleyen ekipteyseniz onların kart vizitlerini çok rahat alabiliyorsunuz. Daha sonra bir konuda birine danışmak istediğinizde ya da kendi özgeçmişinizi iletmek istediğinizde size çok yardımcı oluyorlar. Bunun yanı sıra bir de organizasyon düzenleme becerisi elde ediyorsunuz aslında. Mesela afiş nasıl hazırlanır, katılımcılar nasıl bulunur, konuşmacılar nasıl bulunur, sosyal medyada bu organizasyona nasıl ilgi çekilir, yemek, içmek nasıl ayarlanır gibi birçok farklı noktada insanla muhatap oluyorsunuz. Ve aslında pazarlık yapmayı da çok risk almadan öğrenebileceğiniz güzel bir yöntem. Beşinci olarak kendinizi keşfetmeye zaman ayırın arkadaşlar. Siz nasıl birisiniz? Neleri sever, neleri sevmezsiniz? Bunların sebepleri neler? İleride ne gibi bir işiniz olsun istiyorsunuz? Ve bunun sebebi ne? Bunun gibi sadece nedenini kendi içinizde düşünerek bulabileceğiniz soruların cevaplarını araştırmaya çalışın. Üniversite her ne kadar çok yoğun bir zaman gibi görünse de iş hayatına başladıktan sonra iş hayatının yoğunluğu ve yorgunluğu buna çok müsaade etmeyebiliyor. Tabii ki çalışmaya başladıktan sonra da mümkün olduğunca zaman ayırmakta fayda var. Üniversite yıllarında kendi programınızı kendiniz belirleyebiliyor olduğunuz için sabah 9'dan akşam 5'e kadar genellikle dersiniz olmadığı için kendinize zaman ayırmakta ve kalbinizin sesini dinlemekte fayda var diye düşünüyorum. Altıncı olarak yapabildiğiniz kadar staj yapın arkadaşlar. Bunun altını acayip çiziyorum. Ben kariyerime Manisa'da bir fabrikada muhasebe stajı yaparak başladım. Bayağı faturalarla irsaliyeleri eşleştirip bilgisayara yüklüyordum. Beni bayağı da oyalıyordu. O zamanlar tabii çok elim iş tutmadığı için benim için güzel bir tecrübeydi. Sonuçta ilk defa bir iş yeri gördüm. İlk defa servise binip işe gittim vesaire. Bence bu şu açıdan çok kritik. Şimdi iki tane özgeçmiş düşünün. Birinin iş tecrübesi sıfır. Birinin iş tecrübesi içinde bir tane iş var. Çok havalı bir iş olmasa bile bence bir tane iş olması sıfır iş olmasına göre daha iyi duruyor özgeçmişte. Dolayısıyla sizi birkaç adım atlatıyor. Özellikle birinci sınıftaysanız, ikinci sınıftaysanız, yaşıtlarınız çok fazla staj yapmamışsa. Ve ben bu iş tecrübem sayesinde ikinci stajımı İstanbul'da yeni kurulmuş bir reklam ajansında yapmıştım. Orası da keyifli geçti. Daha sonra yerel bir yatırım bankasında portföy yönetiminde kariyerime devam ettim. Daha sonra uluslararası bir hızlı tüketim malları şirketinde ve yönetim danışmanlığında kariyerimi ilerletmeye devam ettim. Ve mümkün olduğunca kısa boşluklarımı da farklı şirketleri tanıyarak değerlendirdim. Mesela bir arkadaşımın çalıştığı, staj yaptığı şirkette 2 haftalık bir geçici elemana ihtiyaç vardı. Hemen dedim ki ben gelirim. Daha sonra orada tanıştığım müdürlerden biri başka bir şirkete geçtiğinde ben o aslında reklam ajansındaki işi bulabildim. Dolayısıyla bu tip iş tecrübeleri kısa da olsa sizin ne istediğinizi ve ne istemediğinizi anlamak için size inanılmaz yardımcı oluyor. Aynı zamanda da Kimin size hangi kapıları açacağını bilemiyorsunuz. Dolayısıyla bol bol staj yapıp mümkün olduğunca profesyonel çevrenizi geliştirip bu kontaklarla da irtibat halinde kalmanızı öneririm. Yedinci olarak size tavsiyem seçmeli derslerinizi ilgi alanlarınıza göre alın. Özellikle 3. sınıftan itibaren çok fazla seçmeli ders imkanı sunuyor birçok okul. Ve bunu üniversite öğrencileri maalesef en kolay ders hangisi ise onları almak şeklinde değerlendirebiliyor. Üniversite aslında birçok kişi için son eğitim aldığı yer. Dolayısıyla burada sizin ilgi alanlarınızı besleyebilecek ne kadar çok ders alırsanız o kadar sizin için faydası oluyor ileride. Varsın sizi şu an için birazcık daha fazla zorlasın. Bence çok bir zararı yok. Birazcık az uyuyun, bir şey <laughs> olmaz. 8. olarak size söylemek istediğim şey, deneyebildiğiniz kadar fazla şey deneyin. Partilere gidin, kulüplere girin, organizasyonlara gidin. Deneyebildiğiniz kadar farklı spor deneyin. Çünkü üniversitede hem bunun için çok fazla uygun ortam var, hem de sizin vaktiniz ve enerjiniz var. O nedenle bunu kendinize güzel bir yatırım fırsatı olarak görüp mümkün olduğunca çok şey deneyip neyi sevip neyi sevmediğinizi anlamak ileride size çok yardımcı olacaktır. 9. olarak mutlaka sevdiğiniz bir sporu bulmaya çalışın. Bu bence çok önemli arkadaşlar. Bu pilates olabilir, kardiyo olabilir, yoga olabilir, yüzme olabilir, tenis olabilir. O güne kadar, üniversiteye kadar gerek ÖSS, LGS ya da adları artık her neyse, üniversiteye giriş sınavı, liselere giriş sınavı yoğunluğundan, gerekse maddi imkansızlıklardan o ana kadar çok fazla fırsat bulmamış olabilirsiniz. Ama üniversitede artık zaten hani YouTube'da da o kadar çok farklı video var ki isterseniz dans edebilirsiniz, isterseniz yoga, pilates, ne ararsanız var. Mesela açık havada koşmak da benim en sevdiğim sporlardan biri ve kimse bunun için sizden ücret talep etmiyor. Ve üniversitede haftada 3-4 gün spor yapma alışkanlığını oturtmak size ileride inanılmaz faydalı olacaktır. Çünkü iş hayatının yoğunluğunda buna başlamak, bunun için bir irade yaratabilmek çok zor. İnsan bunu önceliklendirmiyor çok fazla. Ama siz bu alışkanlığı üniversitedeyken edinirseniz zaten o artık sizin hayatınızın, sizin kişiliğinizin bir parçası haline geliyor ve bunu kolay kolay bırakamıyorsunuz. Dolayısıyla hayatınız boyunca daha sağlıklı bir bedene, daha sağlıklı bir zihne sahip olmanın anahtarı bence üniversite yıllarında kendinize yatırım yapmaktan geçiyor. 10. olarak arkadaşlarınıza zaman ayırın arkadaşlar. Mümkünse derin ilişkiler kurmaya çalışın arkadaşlarınızla. Bu da nasıl oluyor? Her ne kadar partilere gitmek, kalabalık arkadaş gruplarıyla buluşmak güzel olsa da birebir iletişimin yerini tutan çok az şey var bence. O nedenle bu Diğer tüm işlerin yoğunluğunda mutlaka arkadaşlarınıza da zaman ayırın. Emin olun üniversite arkadaşlıklarının bir kısmı sizin hayat boyunca yanınızda olacaklar. Benim bu konuda aklımdakiler bu şekildeydi. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basarsanız ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Eğer hala abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.